Hayırlı günler, Allah'ın selamı üzerinize olsun kardeşlerim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın doksan adının suyu hürmetine tat ve koku insan üzerinde etkileri ve tat ve kokunun diğer canlılar üzerindeki evrimi çürütecek fikirler hakkında kısaca bilgiler vereceğim inşallah bugün sizlere. Biraz da hararetli geçecek konularımız. Tat ve koku üzerinde zevk aldıran muhteşem duyulardır. Tat ve koku, molekül yapısı ve aralarındaki ilişkiler yüz yirminci yüzyılda bulunmuştur. Çenemizde aldığımız tüm kokular birbiriyle ilişkisi olmayan moleküllerin duyu organımıza verdikleri sinyallerdir. Bu moleküller hava ile birleşip uçucu özelliği kazanırlar. Koku olan moleküller burnumuzun epitelyum alıcısına gelip etkileşim sonucu beynimize güzel koku olarak algılarız. Dilimizde ise dört farklı tip alıcı mevcuttur. Bunlar tuzlu, şekerli, ekşi ve acı tatlıları beynimize yollayan alıcılardır. Her biri dilimizde farklı noktalarında mevcuttur. Ünlü bilim adamları günümüzde halen kötü ve lezzetli kokuların bu kadar olağanüstü oluşumu nedenini halen açıklayamadılar. Atomların evrenimizde insanların güzel bir hayat yaşayabilmeleri için oluşturdukları maddelerin bir araya gelmesi yaratılışın kusursuz olduğunu gösteriyor. Hayatımızdan örnek verecek olursam yakın zamanda korona vakalarını yaşamıştık. Koronavirüsün en çok etkilendiği alan burun kısmıydı. Burnumuz tıkandığında yediğimiz yemeklerin veya kokladığımız cismin lezzetini alamıyorduk. Ama hayata devam edebiliyorduk. Yani koku ve tat insanlar için temel bir ihtiyaç değilken lezzet ve koku alamadığımız için zevk de alamıyorduk. Yaratanın o güzel merhameti insanlara bağışlaması ödemeye kalksak ödeyemeyiz. Şimdi tat ve kokuyu hayvanlar üzerinde inceleyelim. Bazı canlılar ot, bazı canlılar ise farklı besinler yer. Neden bu kadar lezzetli bir hayat varken sadece otçular ot yer de tatlı besinler yemez diye soramadan edemiyor insan. Çünkü Allah Celle Celaluhu onlara o besin mekanizması vermiştir. Onlar insanlar için yaratılmıştır. Oysa ki insanoğlu da sadece ot yiyerek yaşamını sürdürebilirdi. Allah Celle Celaluhu sonsuz bir lütuf sahibidir. Düşünün, Allah'a isyan eden, insanlara zulüm eden, Lut kavmi gibi olmaya çalışan tüm insanlar bu lezzetten faydalanmaktadır. Kur'an'da sizin tatmadığınız birçok tat cennette hazırdır ayetleri geçer. Allah'ın sevmediği, nalet ettiği insanlara bile bu zevki verirken sevdiği kullarına kim bilir nasıl ikramlarda bulunacak. Hayal bile edemeyecek ikram ve lütuflar Rabbimizin ne kadar şefkatli, merhametli bir yaratan olduğunun en büyük ispatıdır.
Bu kokular nasıl oluşuyor derseniz, önceki konularda atomun yapısını anlat, anlattığım gibi her atomda farklı yörüngeler var. Bu yörüngeler fotondan güç alıp birbirinden farklı moleküller sunuyor evrene. Bu maddeler görmemizi, duymamızı ve koku, tat almamızı sağlıyor. Şimdi evrime inanan ateistleri biraz sataşacağım. İnek neden sadece ot yer? Aslan neden sadece et yer? İnsanların ve maymun ve orangutandan geldiğini iddia ettiğiniz bu varlıklar neden yemek seçer? Bu canlıların zehirli maddeleri nasıl algılıyor da insanlar bu zehirli maddeleri algılayamıyor? Maymunun eline zehirli mantar verin, yiyecek mi bir analiz edin. Neden kuşların bazıları tahıl yer, bazıları et yer? Kısaca kardeşlerim, yarata inanmayan, şükür tanımını bilmeyen insanoğluna sataşalım. Evrim sadece insanı mı kusursuz oluşturdu? Neden kusursuz başka varlıklar oluşturmadı? Bu dünyadan zevk alan neden insanoğlu da başka varlıklar değil? Sen Peygamber Efendimizin kaç yaşında evlendiğini, neden çok fazla eşli olduğunu bırak da bu konulara cevap ver. Okyanusa boğulacağınıza ateist kardeşlerim, küçük su damlacıkları arasında buluyorsunuz da farkında değilsiniz. Bir de biz bilim araştırmayı çok severiz diye de artistik ediyorsunuz. Siz de biliyorsunuz ki evrimin saçmalığının olmadığını, evren, evrenin kesin bir yaratıcısının var olduğunu ama kabul etmek işinize gelmiyor. Geçmişten günümüze kadar tüm dinler Allah'ın var olduğunu savunuyor. Oysa ki siz Allah dışında bir yaratanın var olduğuna inanmıyorsunuz. Bazen bazı inananlar var. Zeus örneği veriyor. Neden Zeus kendini tanıtmadı kardeşim? Hadi Zeus tanrı ya da başka verdiğin isim, isim, isim tanrıları var. Neden onlar kendini tanıtmadı da sadece Allah Celle Celaluhu geçmişten günümüze kendini tanıttı? Bunlara cevap ver. Çok çelişiyorsunuz. Bir ayetten size göre bulduğunuz yanlış fikri savunarak lütuf sahibi Allah Celle Celaluhu'yu inkar ediyorsunuz. Hele bazıları Kur'an'da abartılacak ayetleri bulamıyor. Sonra gidiyor salih olmayan hadislerden örnek vermeye çalışıyor. Bak işte diyor, Peygamber Efendimiz bunları söyledi. Salih olmayan hadis Allah Celle Celaluhu sana emretmiyor ya da farz değil hadisleri inan diye. Salih hadisler vardır, salih olmayan hadisler vardır. Siz gidiyorsunuz salih olmayan hadislerden örnek verip İslam'ı ya da diğer dinleri lekelemeye çalışıyorsunuz. Şimdilik bu kadar kardeşlerim, yeter konuştum. Sohbet bölümünden eleştirebilirsiniz, cevap yazabilirsiniz. Benim de cevabım olacak muhakkak. Ama küfürsüz, belasız, kırmadan, incitmeden yorumlar yazarsanız sevinirim. Kafanıza takılan sorularda her zaman bana ulaşabilirsiniz. Yorum bölümünde yorum ekleyebilirsiniz. Sitemize abone olursanız mutluluk duyarız kardeşlerim. Sitenin en alt kısmında abone olan yere mail adresini yazıp kaydet tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun inşallah.